Baş.
Gümüşhane'de güz geceleri. Bu sessizlik, bu ıssızlık her gece. Bu karanlık, bu gökyüzü, bu bedir. İçerimde kilitlenmiş bilmece, evrendeki çelişkiler bendedir. Duyum sarsam güller açar içimde. Nakış nakış boşluklarda ben varım. Yarı saydam türlü türlü biçimde çiçek açan yıldızları toplarım. Ağarır, bunalırım geceleri tan vakti, nefes almaz dorukları dinlerim. Kesilince bulutların takati, çise olur gökten yere inerim. Sis olurum koyaklarda bembeyaz, bir çiğ olur yeryüzüne ağarım. Bu bendeki tükenmeyen büyük haz, yağmur olur topraklara yağarım. Ilgıt ılgıt yeller eser dağlardan, alır beni mazilere yol olur. Çok değişik koku gelir bağlardan, burada gece yepyeniden doğulur. Burcu burcu buğuludur geceler, gecelerin çırasını yakarız. Sırça bir köşk olur uzakta evler, mavi mavi gökyüzüne bakarız. Buram buram sıla kokar toprağın, uzaktan uzağa köpekler havlar. Harşit etrafında kurulu ağın kalbini tek vücut dinler kayalar. Bir giz olur dudaklarda dillerde, içilen her kadeh buruk aşkadır. Bulamazsın bu hali ya dellerde, Gümüşhane geceleri başkadır.